Sayın Başkan, depremden en çok etkilenen ilçelerimizden biri de Kahramanmaraş Merkez Dulkadiroğlu ilçesidir ve 225 bin nüfusu vardır. Yerel seçimlerde belediyeyi muhalefet partisine veren ilçe halkı şu an toz toprak içerisinde perişanlığı yaşıyor. Rezerv alan, yerinden dönüşüm ve imar sorunları hala devam ediyor. Dulkadiroğlu ilçesinde köy evleri tesliminde sorunlar vardır. Vatandaş teslim aldığı evlere kaç para ödeyeceğini halen bilmiyor. Kahramanmaraş genelinde olduğu gibi Dulkadiroğlu ilçesinde de tarım arazileri susuzluktan kuruyor. Sularımızın birçoğu komşu il Gaziantep ve Hatay'a gönderilmektedir. Elmalı Mahallesi gölet ve lise istiyor. Tevekkeli Mahallesi'nin arazisi olmasına rağmen sağlık ocağı yapılmıyor. Dulkadiroğlu'nun ilçesinde tapu gibi resmi dairelere, Armadaş gibi gaz dağıtım şirketlerinin temsilciliklerine ihtiyaç vardır. Dulkadiroğlu